Herkese yeniden merhaba. Güzel bir soru videosuyla daha karşınızdayız. Bu çok eski bir soru aslında. Ta 1802 yılında Cambridge Üniversitesi'ndeki lisans öğrencilerine sorulmuş. Hadi hep beraber cevaplayalım. Aşağıdaki soru toplamını bulunuz diyor soruda. Öncelikle bunu rasyonel sayıların toplamı şeklinde düşünemezsiniz arkadaşlar. Neden? Bu sonlu bir toplam da olsa, yani 4-5 ifadeden oluşan bir toplam da olsa paydalarını eşitlemekte bile zorlanacaksınız ki bu sonsuz bir ifade. O zaman bunun için farklı bir yol bulmam gerekecek. O zaman bana verilen ipuçlarını değerlendireyim. Bana hangi ipuçları verilmiş? Mesela her bir ifadenin payında bir sayısını görüyorum. 1. İkincisi, paydadaki ifadeler ise, her bir terimdeki paydadaki ifadeler ise birbirini takip edecek şekilde verilmiş. Yani ardışık iki sayının çarpımı şeklinde verilmiş. Bu bana bir şey veriyor aslında. Eğer bunu görebilirsem, mesela buradaki ikinci ifadeyi ben 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3 şeklinde yazabilirim. Üçüncüyü de benzer şekilde 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4 şeklinde yazabilirim. Bu bana soruyu çözmede çok kolaylık sağlayacaktır. Ama bunu göremezsem o zaman şunları sileceğiz demektir. Ne yaparım? Arkadaşlar bu ifadenin genel terimini bulmaya çalışırım. Tamam, bulmaya çalışalım da nasıl bulacağız? Öncelikle dediğimiz gibi her bir ifadenin payında bir sayısı var. Demek ki ben buna n'inci terim dersem, yani buna birinci terim, buna ikinci terim, buna üçüncü terim gibi, buna da n'inci terim dersem, n'inci terimin paydasında 1 olacak. Peki payında 1 olacak. Paydasında ne olacak arkadaşlar? Birinci terimin payında 1 ve 2 sayısını görüyoruz. Yani birinci terim 1 ile başlıyor. İkinci terim de 2 ile başlıyor. Demek ki n'inci terimle ne ile başlayacaktır? N ile başlayacaktır. Yanındaki ifade de bunun ardışığı olacağı için n artı 1 olacaktır arkadaşlar. Genel terimi elde ettim. Ama bundan sonrası da var tabii ki toplamda biliyorsunuz. Bu toplam sonsuza doğru gidiyor. Ama ben ilk n teriminin toplamını bulursam herhalde veya genel bir kural çıkartırsam bu sonsuza kadar olan ifadenin de toplamını bulabilirim. Peki bu ifadeyi ben nasıl parçalayabilirim arkadaşlar veya daha kolay, daha basit hale getirebilirim? Hemen rasyonel ifadeleri hatırlayalım. 1 bölü n çarpı n artı 1'i ben eşittir a bölü n artı b bölü n artı 1 şeklinde yazabilirim arkadaşlar. Buradan eğer paydaları eşitleyecek olursak şöyle. Birinci ifadeyi ben n artı 1 ile genişletmem, ikinci ifadeyle n ile genişletmem gerekiyor. Bu durumda sol taraftaki ifadem aynı kalacak. 1 bölü n çarpı n artı 1 Sağ taraftaki ifadem ise eğer işlemleri yapacak olursam AN artı A artı BN olacaktır. Bölü n çarpı n artı 1 olur. Rasyonel ifadelerin paydaları aynı olduğu için paylarının da aynı olması gerekir. O zaman işlemlerimi buradan devam edeyim ben. Yani sağdaki işlemi yaparsam ben ve ortak çarpanı alırsam gördüğünüz gibi bu iki ifadede de n var. A artı B'nin n ile çarpımı olacak. Artı bir de A olacak. Eşittir. Eşitliğimin diğer tarafında da sadece 1 olacak. Yine burada polinom eşitliğini kullanırsam arkadaşlar n'in katsayısını burada ne olarak almam gerekiyor? Çünkü karşı tarafta n yok. O zaman burada n'in katsayısını 0 almam gerekecek. Burada ise sabitim 1 ve sağ tarafta da bir tane sabit sayı olduğuna göre demek ki a burada 1'e eşit olacak arkadaşlar. Hemen yazalım o zaman, a eşittir 1 ve a artı b de 0 olduğuna göre buradan b'nin de eksi 1 olduğunu görebiliriz. Demek ki 1 bölü n çarpı n artı 1 ifadesi arkadaşlar a bölü n artı b bölü n artı 1'den arkadaşlar a neydi? 1'di. 1 bölü n, b de eksi 1'di. Eksiyi ben buraya alayım. 1 bölü n artı 1 şeklinde yazabiliyoruz. O zaman yeni sayfaya geçebiliriz. Şimdi bu neydi? Hemen şöyle artıyı ekleyelim. 1 bölü n çarpı n artı 1. Ben bu ifadenin ilk n teriminin toplamını bulabilir miyim? Tabii ki bulabilirim. Buraya yazayım mesela. A1 eşittir neydi? Birinci terimim 1 bölü 1 çarpı 2 idi. Onu da ben az önceki ifade yardımıyla hemen görelim. 1 bölü n artı eksi 1 bölü n eksi n artı 1 şeklinde yazabiliyorum. Demek ki 1 bölü 1 eksi 1 bölü 2 şeklinde yazabilirim. A2'yi de hemen yazalım. 1 bölü 2 çarpı 3'tü. O da 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3 şeklinde yazılabilir. A3'ü yazalım hemen 1 bölü 3 çarpı 4'ten. O da eşittir 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4. Ve benzer şekilde AN'i de yazacak olursak 1 bölü n çarpı n artı 1. O da eşittir arkadaşlar 1 bölü n eksi 1 bölü n artı 1 olarak bulunur. Eğer ifadeleri ben taraf tarafa toplayacak olursam, sol taraftaki ifadenin bir dizinin ilk n terim toplamı olduğunu görebiliriz. Yani buna ben Sn diyebilirim. Sn ne olacaktır o zaman? Bakalım ne oluyor. Arkadaşlar bu sağdaki ifadeleri toplayacak olursak burada gördüğünüz gibi eksi 1 bölü 2 ile artı 1 bölü 2 birbirini götürecek.
Eksi 1 bölü 3 ile artı 1 bölü 3 götürecek. Eksi 1 bölü 4 daha sonraki terimle götürecek. Eksi 1 bölü n'ler de artı 1 bölü n'ler birbirini götürecek. Ve sonuç olarak sadece şu kalacak arkadaşlar. Sn 1 eksi birinci ifade, bakın şuradaki, hemen şunu işaretleyelim. Şu ifade ve en sondaki ifade kalıyor şu gördüğünüz gibi. Eksi 1 bölü evet n artı 1 şeklinde bir ifade elde etmiş olacağım. Yani ben eğer bu birinci terimden n'inci terime kadar olan sayıları toplarsam arkadaşlar bunu elde etmiş olurum. Pekala bunu sonsuza kadar devam ettirirsem o zaman arkadaşlar bunun limitini almam gerekecek. Yani limit x sonsuza giderken Sn'i bulmam gerekecek. Onu da bulalım hemen. Limit x sonsuza giderken 1 eksi 1 bölü n artı 1. Arkadaşlar bu eğer n sonsuza giderse 1 bölü n artı 1 ifadesi nereye gidecektir? Sıfıra yaklaşacaktır ve sadece sonuç olarak 1 kalacaktır arkadaşlar. Demek ki bu ifadem benim neye eşitmiş arkadaşlar? Bu toplam sadece ve sadece 1'e eşitmiş gördüğünüz gibi. Evet. Umarım beğenmişsinizdir soruyu ve çözümünü. Eğer beğendiyseniz daha sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle deriz. Videomuzun da bu şekilde sonuna gelmiş bulunuyoruz. Herkese hoşçakalın diyoruz.